Merhabalar, benim adım Ali Can Kutlu. TR Scouts organizasyonunda Senior Chef Scout olarak görev alıyorum. Sorumluluğumdaki ülkelerden birisi de İskoçya ve çok sağ olsun Murat beni davet etti. Kendisi TR Scouts organizasyonunda Stuttgartlı kardeşim. Ve Rangers'ı tanıtmamı rica etti. Ben de Rangers'ı dediğim gibi yaklaşık 2 senedir çok dikkatli şekilde takip ediyorum. Çok başarılı bir futbol oynuyorlar. Çok da beğendiğim tarzda bir futbol oynuyorlar. Teknik direktörleri Steven Gerrard önderliğinde. Ve önümüzdeki Perşembe günü Galatasaray'la çok kritik bir ön eleme maçına çıkacak Glasgow Rangers. Ben de size Galatasaray'ın rakibi olan İskoçya takımını tanıtmaya çalışacağım. Geçen sene ne yaptılar, nasıl bir futbol oynuyorlar, Galatasaray'a karşı nasıl bir futbol sergilerler ve Galatasaray'ın ne yapması gerekiyor? Bu tarz noktalara değineceğim. Ve yaklaşık olarak Galatasaray'ın bu turu geçip geçmeme şanslarını da değerlendireceğim sizlere. Şöyle başlayayım. Öncelikle geçen sezondan başlayayım Glasgow Rangers'ın. Yani beklenilen sonucu aldı Glasgow Rangers. Yani Celtic yine şampiyon bitirdi 2019-2020 sezonunda İskoçya Ligi'ni. Ama Glasgow Rangers beklenenin biraz daha altında performans sergiledi. Özellikle ikinci yarıda ligin. Çünkü yaklaşık bir 17 maç Eylül ve Ocak ayları arasında 17 maç hiç kaybetmedi Glasgow Rangers. Ve Gerrard'ın ekibi gerçekten çok başarılı bir futbol oynadı. Ama Celtic gerçekten aldı başını gitti. Şampiyonluğu elde etti. Tabii ki korona sebebiyle de biten lig sonrasında. Üçüncü Motherwell'le aralarında büyük bir fark da vardı Glasgow Rangers'ın. Yani hani İskoçya'nın en iyi ikinci takımı olduğu çok net Glasgow Rangers'ın ama daha Celtic'in seviyesine değildi. Özellikle geçtiğimiz sezon. Şöyle olumlu bir şey söylenilebilir Rangers adına. Çünkü yani bu sene çok iyi başladılar. 9 maçta 23 puan topladılar ve liderler şu anda. Tabii ki Celtic'in bir maç eksiği var. 8 maçta 22 puan topladı Celtic ve yine kafa kafaya gidiyorlar. Ama geçtiğimiz sezon yaklaşık son 8 maçta yalnızca 3 maç kazanabildi ve İskoçya Kupası'ndan da çok erken elendi Glasgow Rangers ve iyi bitiremediler. Ama dediğim gibi bu sene gayet iyi başladılar ve gayet de iyi bir futbol oynuyorlar. Oynadıkları futbolu çok kısa belirtmek istiyorum. Yani Gerrard'ın takımı gerçekten özellikle şu andaki Liverpool'un oynadığı futbola yakın bir futbol oynuyor diye belirtebiliriz aslında. Yani yaptıkları şey şu, üçüncü bölgede gerçekten çok önde basıyorlar. Takım olarak gerçekten kompakt bir şekilde birlikte sıkı bir pres uyguluyorlar. Aynı zamanda Bekleri hücuma sıkça katılıyor. 4-2-3-1 ya da çoğunlukla 4-3-3 formasyonunda oynuyorlar. Kanatlar daha çok hücumdaki kanat forvetler orta sahaya da yardıma gelebiliyor ama daha çok önde basıyorlar. Özellikle İskoçya Ligi'nde 4-3-3'ü daha yatkın oynuyorlar ama 4-2-3-1'de de Avrupa elemelerinde de özellikle Lincoln ve Willem Tilburg takımına karşı böyle oynadılar. 4-2-3-1 formasyonunda oynadı Steven Gerrard'ın ekibi ve dediğim gibi önde çok sıkı bir pres uyguluyorlar gerçekten. Topu kaybeder kaybetmez önde 3. bölgede rakip savunmaya. Bunun dışında dediğim gibi orta sahada hem çok çalışkan hem çok koşan hem de sürekli hem hücumdan hem de defansı yardıma gelen oyuncular var. Fizik kaliteleri yerinde, teknikleri gayet yerinde oyuncular var. Ve dediğim gibi bekler daha çok hücuma yönelik, hücuma katkı sağlamaya çalışan bekler. Ve defansta biraz sıkıntı yaşıyorlar bu sebeple. Arkada çok boşluklar verebiliyorlar Glasgow Rangers takımı gerçekten rakip takımlara karşı. Ama o önde uyguladıkları hücum, duran toplardaki de çok başarılılar bu arada. Yani o hücumdaki o sıkı başarısı o kadar iyi ki Glasgow Rangers'ın. Ligde de Avrupa'da da gerçekten oynadıkları takımlara 3'er, 4'er, 5'er goller atabiliyorlar. Ve bu hücumdaki tehlikesi de özellikle şu üç oyuncudan geçiyor. Yani Sacchi bu sene bonservisiyle transfer olan oyuncu. Onun dışında forvet Alfredo Morelos, Kolombiyalı genç forvet. Kendisinin transfer olabileceği hala konuşuluyor. Belki takımdan ayrılabilir ama Galatasaray maçında oynayacaktır diye düşünüyorum. Ve yine İngiltere'ye transferi konuşulan Ryan Kent. Bu üç oyuncu gerçekten takımı hücumda öne taşıyan ekip. Yani özellikle Morelos'un attığı goller inanılmaz seviyede. Gerçekten ceza sahası içerisinde ve çevresinde topla buluşup direkt kaleye yönlenebilen bir oyuncu ve başarılı olabilen bir oyuncu Morelos. Ryan Kent inanılmaz hızlı, topla driblingi çok başarılı ve yani kontra ataklarda özellikle Glasgow Rangers'a topu ileriye getiren oyuncu. Bunun dışında beklerinin çok hücumcu olduğunu söyledim. Yani gerçekten özellikle sağ bek Tavernier'in önde baskısı o kadar yüksek ki ligde 4 golü var ve takımın en golcüsü oyuncusu gerçekten şu anda Glasgow Rangers adına. Bunun dışında da sol beklerini de çok beğeniyorum. Ben Barisic, Hırvat milli takımda da oynayan bir sol bek Barisic. Gerçekten o O ikisinin hücum katkısı ve öndeki üçlü hücum oyuncusuyla birlikte onların da hücuma katılmasıyla çok geniş alanda hücum yapabilen bir takım oluyor Glasgow Rangers ve böylece rakip takımları boğabiliyor ve dediğim gibi bu sebeple de çok fazla gol atabiliyor. Yalnızca şu iki noktaya değinmekte fayda var. Birincisi bana göre takımın kalbi olan orta sahanın merkez orta saha oyuncusu Ryan Jack sakat ve her takım dediğim gibi hem kalbi hem de beyni çok yani takımı iyi yönlendiriyor hücuma kalktığı zaman Ryan Jack. Ryan Kent dediysem özür dilerim. Ryan Jack sakat. Ve geçen sezonun sonlarına doğru sakatlanınca o 8 maçta çok ciddi puan kayıpları yaşadı Glasgow Rangers ve yine yok. Bu sebeple Galatasaray öyle bir şansı olabilir diye düşünüyorum. Bir de diğer taraftan Aribo, genç Aribo, o da orta saha oyuncusu ve forvet olarak da oynayabiliyor. O da sakat. Yani güçlü yönleri, oynadıkları şekil böyle. Şimdi zayıf yönlerine geleceğim. Yani bu 4-3-3'te ya da 4-2-3-1'de o kadar hücuma dönelik önde boğucu pres yapıyor ki Glasgow Rangers. O presten çıkabilen takımlara karşı arkada çok az adamla kalabiliyorlar ve hızlı hücuma karşı hızlı hücuma kalkan rakip takımlar Glasgow Rangers'ı ekarte edebiliyor. Mesela Hibernian takımı şu anda ligde üçüncüler. 3-5-2 formasyonunda o Glasgow Rangers'ın o hızlı hücumuna kanat beklerini geriye çekerek karşılık verdiler ve o hızlı hücumda ve beklerin de Barisic ve Tavernier'ın ileri çıkmasıyla birlikte birden top kazandığı zaman Hibernian takımı o beklerle sanki onları aynı şekilde alt edebilecek bir atağa kalktılar ve 5-3-2'den 3-5-2'ye evrildiler. Bekleri, iki forveti ve aynı zamanda ofansif orta sahası Hibernian'ın çok önde bastı ve böyle golleri bulabildi Rangers takımına karşı Hibernian ve böylece de ciddi başarı elde ettiler. Yani aynı şekilde Galatasaray'ın oynayabileceği çok mümkün değil çünkü çok hızlı kanatları yok ama böyle bir değişiklik yapabilir bence Galatasaray. Sol kanat, özellikle Tavernier'ın de savunma yönü Barisic'ten daha da düşük diye görüyorum ben. Ve o sağ kanatta bence büyük boşluklar verebilir Glasgow Rangers. Solda önümüzdeki maçta, Perşembe günü oynanacak maçta Linnes ve Arda oynayacak diye düşünebiliriz kağıt üzerinde. Çünkü hep o sol kanatta Arda ile çıktı ve Emre Kılınç daha orta sahaya yönelik, orta sahada hareketliliği getiren oyuncuydu. Bence bu maçta daha farklı bir şey deneyebilir Fatih Terim ya da denemeli diye düşünüyorum. Emre'yi sol kanada atıp Arda'yı orta sahaya çekerse orta sahada yaratıcı olan Arda İyi top dağıtabilir. Aynı zamanda sol kanatta Emre o hızlı hücumlarda Linnes'le birlikte gerçekten ileriye hızlıca çıkabilir. Belki Feghouli çıkamaz sağ kanatta ama Omar'ın da orada katkısı olacaktır diye düşünüyorum Barisic'e karşı ve bu klasik set hücumu yerine Galatasaray'ın işte Marcao ile çıkıp orta sahada topu alıp Taylan'ın dağıtması vesaire vesaire gibi bir oyun yerine birinci bölgeden üçüncü bölgeye hızlı top geçirirse Galatasaray, iyi bir kontra atak yakalarsa, o hızlı hücuma karşı kompakt savunma yaparsa Luyindama ve Marcao ikilisiyle ve savunmadan hızlıca ileriye top atarlarsa, uzun top atarlarsa bence Galatasaray Rangers'a karşı başarılı olabilecektir. Bu sebeple önde de forvette Falcao değil Diagne'nin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Diagne'nin o fizik gücü, o yoran oyun yapısı bence Glasgow Rangers stoperlerine de sıkıntı yaratacaktır. Çünkü Glasgow Rangers'ın arkadaki stoper tandemi Goldson ve Helander stoper tandemini bence Diagne iyi yorabilir ve onlara sıkıntılı zamanlar yaşatabilir. Özellikle Barisic ile Tavernier'de çıktıktan sonra ön tarafa Diagne orada topu 3. bölgeye uzun top atılırsa fizik gücünü kullanarak indirebilir ve pas dağıtımı yapabilir. Feghouli koşarsa, Emre Kılınç koşarsa, atıyorum Belhanda katkı verirse bence Rangers'ı Galatasaray böyle alt edebilir. Şayet Fenerbahçe maçındaki gibi set hücumu ya da atıyorum daha fazla defanstan oyun kurmaya yönelik bir oyun oynamak isterse Galatasaray Fenerbahçe maçında o kilidi kıramadı. Ve bence Rangers karşısında da bu kilidi kıramaz. Öyle bir savunma yaparsa, öyle bir baskı yerse Galatasaray birinci bölgede. Ki dediğim gibi Steven Gerrard takımını önde pres yaptırtmaya zorlayan bir teknik direktör. Her oyuncusunun fazlasıyla mücadele etmesini, fazlasıyla koşmasını isteyen bir teknik direktör. Ve şöyle de bir değişiklik var. Fenerbahçe'nin hafta sonu oynadığı futbol daha çok özellikle hücumda hani orta açalım, uzaktan şut çekelim, öyle gol bulmaya çalışalım tarzı bir oyun. Ama Rangers takımı duran toplarda da, kornerlerde de daha başarılı. Fenerbahçe'nin uyguladığı set pieces denilen hani o duran toplar, duran top organizasyonlarında Fenerbahçe'den daha başarılı Glasgow Rangers. Aynı zamanda da kontrata çok daha hızlı çıkabilen ve Fenerbahçe gibi kanatlara yayıp orta açmak yerine direkt hücum eden bir takım. Yani Morelos'ta, Kent'te, Hagi'de bu üçlü gerçekten Galatasaray'ı o inanılmaz boğucu presle ve direkt kaleye giden yapısıyla alt edebilir. Özellikle Omar'la Elabdellaoui ile Linnes'in öne çıktığında varsayarsak inanılmaz bir baskı hücum yiyebilir ve Galatasaray birkaç defa özellikle maçın başında ve ne olduğunu anlamadan gerçekten ilk 20 dakikada 2-3 gol yiyebilecek ya da şöyle söyleyeyim, Rangers'ın 2-3 gol atabilecek potansiyeli var Galatasaray'a karşı. Bu yüzden toparlamak gerekirse bu boğucu, inanılmaz hızlı, kompakt oynayan, hücum oynayan Glasgow Rangers takımına karşı ya onları kendi silahıyla vurmalı Galatasaray ya da Cagney'i öne koyup onun topu indirmesi ve hızlı kanatlarla ya da olabilecek en hızlı kanatlarla, bu Arda ve Feghouli değil bu arada, en azından Emre ve atıyorum Feghouli ikilisiyle biraz daha o öne çıkan beklerin yarattığı boşlukları kullanıp daha geniş oyun oynayıp Rangers'ı alt etme oyunu oynaması gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani çok kritik bir maç. UEFA coefficient listesinde, hani o sıralama listesinde Avrupa'ya gitme konusunda da inanılmaz kritik bir maç. Çünkü Beşiktaş elendi, Alanya elendi ve artık son tur bu. Gruplara kalacak takım belli olacak. Eğer Rangers'ı alt edemezse Galatasaray, İskoçya hemen arkamızda ve üzerimize çıkacaktır bu galibiyetle ve ülkemizde ligi şampiyon bitiren takım da Şampiyon Ligi'ne direkt gidemeyecektir. Bu sebeple gerçekten çok çok önemli bir eşleşme. Galatasaray'ın bu maçta galibiyet çıkarma şansı bana göre %50-50 diye düşünüyorum Rangers'la. Deplasmanda eğer Galatasaray Fenerbahçe oynadığı futbolu oynarsa kazanma şansı daha da düşük olacaktır diye düşünüyorum. Yani Rangers takımı tabii ki eski Rangers takımı değil ama öndeki Morelos'un, o gol makinesi Morelos'un, hızlı top sürebilen Kent'in, inanılmaz teknik oynayan Ianis Hagi'nin tehlikeli olma durumu Fenerbahçe'den çok daha yüksek, çok daha önemli bir maç. Steven Gerrard'ın takımı çok iyi hazırlayacaktır diye düşünüyorum. Eğer biz arkada Rangers'ın, ya Galatasaray takımı arkada Rangers'ın bu sıkıntılı durumunu iyi kullanabilirse rahat bir galibiyet alabilir Galatasaray gerçekten. Eğer hala Marcao üzerinden top kullanmaya çalışırsak, oradaki baskıyı gerçekten kendi üzerimize çekip bir şekilde klasik Galatasaray'ın futbolunu şu geçtiğimiz 3 haftada oynamaya çalıştığı futbolu oynamaya çalışırsa tekrar Galatasaray, Rangers affetmeyebilir. Yani gerçekten sıkıntılar yaratabilir Galatasaray'a. Bakalım, göreceğiz. Yaklaşık olarak Rangers hakkında söyleyebileceğim yorumlar böyle. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Umarım iyi bir sonuç alır ve Avrupa Kupalarında, Europa Lig'de kendisi takımını görürüz Galatasaray'ı. Tekrardan başarılar.